4 numara El. Listeye yine Türkiye'den bir kişiyle devam ediyoruz. Sultan Kösen 2011 yılına kadar Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en uzun insanıydı. 2011 yılında bu rekoru başkası kaptı. Ama rekoru elinde tuttuğu bir şey hala var. Elleri. Elleri tam 27,5 santim uzunluğunda. Sıradan insanların elleri onunla yan yana gelince bebek eli gibi kalıyor. Vücudundaki bu aşırı uzama hipofiz bezinde bulunan ve büyüme hormonunu aşırı salgılayan bir tümörden kaynaklanıyor. Ama neyse ki kendisi oldukça sağlıklı ve mutlu. 3 numara Ayak tırnağı. En uzun el tırnağı olur da ayak tırnağı olmaz mı? Tabii ki olur. Louise Hollis Amerikalı bir kadın ve ayak tırnakları tam 15 santim uzunluğunda. Uzun olması yetmezmiş gibi onlara tek tek oje de